Tamam mı Sait?
Değil ağam. Mustafa bizim adamın elinden kurtulmuş. Bağışla.
Ne? Hani çok sağlamdı adam?
Ağam Mustafa'nın koruyanı varmış içeride. Kendini belli etmemiş bugüne kadar. Son anda...
Kes! Beceriksiz herifler! Soracağım bunun hesabını. Al şunu. Çık.
Efendim oğlum.
Dayı, cezaevine gidiyorum ben.
Hayırdır? Ters bir durum mu var?
Biri Mustafa'yı öldürmek istemiş.
Ne? Nasıl peki?
İçerideki adamımız kurtarmış dayı, çok şükür.
Abi.
İyi misin Mustafa, bir şeyin var mı?
Yok bir şey abi, iyiyim.
Gel otur şöyle, gel. Biriyle bir derdin mi vardı ha? Hadi açık açık söyle abine.
Yok abi. Yoktu yani öyle bir şey.
Mustafa, biz o gün seninle görüştüğümüzde hani kafan karışık gibiydi. Neydi aklındaki? Hadi Mustafa. Derdin neydi söyle, neydi kafandaki?
Abi ben kimseyi öldürmemişim ya.
Ee?
Onu sordum Yavuz abiye.
Yavuz'a mı? Ona niçin soruyorsun? Onun ne ilgisi var?
Abi silahı bana Yavuz abi vermişti.
Ne? Ne zaman verdi? Anlat Mustafa.
Ben buraya girmeden. Silah bende dedi abi. Al bunu, artık sana kimse şantaj yapamaz dedi.
Ne yaptın sen Mustafa? Onun maşası mı oldun?
Öyle değil abi. Bana yardım etmişti. Bugün de beni görmeye geldi. Sordum işte. Yavuz abi öldü demiştir ama bak ölmemiş çocuk dedi.
Nasıl beceremezsiniz ha? Nasıl ortadan kaldıramazsınız Mustafa'yı? Bu herif konuşunca ne olur hiç düşündünüz mü beceriksiz herifler? Şimdi önce kendimizi emniyete alacağız. Her anlamda. Sonra da o yumruk bin misliyle inecek Savaş'ın suratına.
Adı geçiyor. Savaş Baldar, reklamcı sevgilisi Yasemin Üstün'le bir reklam kampanyası yürüten iş adamı Yavuz Korkmaz'ı yumrukladı.
Aç sesini aç, aç.
Olayın gerçekleştiği sırada Yasemin Üstün ve Yavuz Korkmaz bir lansman toplantısı için bir aradaydı.
Aa!
Savaş Baldar büyük şaşkınlık yaratan olayın ardından gazetecilerin sorularını cevapsız bırakırken iş adamı Korkmaz da mekanı hızla terk ederek suskunluğa büründü.
Aa!
Olayın nedeni hakkında kesin bir bilgi bulunmamakla beraber kıskançlık sonucuyla meydana geldiği ve Yasemin Üstün'ün Yavuz Korkmaz'la çalışmasının Savaş Baldar'ı kızdırdığı tahmin ediliyor.
Korkmaz. Korkmaz.
Halen bir başkasıyla evli olan Savaş Baldar'ın reklamcı Yasemin Üstün'le uzun zamandır devam eden birliktelikleri bulunuyor.
Ay. Ay, ay, ay.